Arkadaşlar bugün sizlerle hız oyunu çekiyoruz.
Evet.
Bu anda bu anda abimle
Arkadaşlar hangi oyunu oynamamızı istediğinizi yazar mısınız? Çünkü o hangi oyunu yazarsanız oynayacağız.
bu arada abimle çekiyorum.
Bundan sonraki videolarımın hepsi onunla olacak. Bundan sonraki videolarımın hepsi beraber olacak. Hadi gel, ilk baştaki hani mavi zıplama var ya, onun yanına gel, orada bekliyorum seni.
Nereden mavi zıplama lan?
Hani mavi zıplıyorsun ya, böyle rampa var, hız rampası. Onun aha, onun yuvarlağının altındayım, hani orada bir yuvarlak var.
Mavi hızlı rampası mı?
Arkadaşlar oyunumuz çok güzel oyun.
Mavi yuvarlak mı?
Bizim böyle hızlı gittiğimize bakmayın. Siz ilk önce çok yavaş başlayacaksınız. Sonra daha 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 büyüyüp gideceksiniz arkadaşlar. Ben bayağı bir rebirth'e atladım.
Bu mu?
Yani normalde ben daha hızlıydım.
Ah.
Bekle bekle, gördüm seni, bekle geliyorum.
Çarptım yine uçuyorum.
Geliyorum geliyorum bekle.
Şşt.
O dur yerde dur dur. Etrafta bir gökkuşağı gibi bir şey görürsen ışık haber ver.
Zıplıyorum ben sadece olduğum yerde.
Durayım ben olduğum yerde.
Ha gördüm, yanımdasın. Dur dur.
Bekle duracağım, sen dur olduğun yerde, ben geliyorum yanına. Bak kocaman bir yuvarlak açtım. Yuvarlağımın içine gir koş. Tabii hepinize merhaba.
Hmm.
Evet arkadaşlar, haberiniz olsun ve hmm, bize şey atanların kabul ediyoruz. Mesela arkadaşlık isteği atanlar olur. Oyunumuza girip arkadaşlık isteği atanlar olur. Ve şeyimiz açıktır.
Evet arkadaşlar öyle.
Yani hep girebilirsiniz bize. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar biz Robux harcamayacağız.
Böyle yapmayı çok seviyorum ya.
Yani Robux harcamayacağız.
Evet biz de evet harcamayacağız.
De diyelim ki de diyelim şey e, bizi takip edenler bir kere ilk defa şey görsün böyle Robux'suz Robux'suz oynayan YouTuber görsün istedik arkadaşlar.
Tırıstık. Tırıstık. Tırıstık.
Arkadaşlar bundan sonra videolarımız dediğimiz gibi Robux'suz olacak. Zaten şu an arkadaşlar bir zamana kadar Robux falan harcamayacağım.
Petsin.
Evet arkadaşlar, Mustafa geldin mi kardeşim?
Takılıymış, takılıymış, takılmış. Geldim.
Neredesin? Ben burada seni bekliyorum. Ha, gördüm seni herhalde.
Abi bak.
Gördüm seni herhalde.
<laughs>
Elektrik geçiyor etraftan. Doğru yani.
Benim o zaman. Elektrik geçiyorsa benim.
Hadi daha yeni geldiğimiz yer var ya, oraya gel. Bekliyorum seni orada. Böyle zıplayan bir gökkuşağı göreceksin. Arkadaşlar oyun çok güzel.
<laughs> Bakayım.
Oyunda yarışlar yapacağız.
Yok.
Daha biz Mustafa ile falan yarışlarımız olacak. Ha arkadaşlar bu arada haberiniz olsun.
Hugü.
Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir de bir şey like atarsanız çok beğenirim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Uçuyorum.
Mustafa benim yanıma gelse kadar yapıştırın beğeniler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar öyle yapın.
Arkadaşlar bu videoya fazla istemiyorum.
Değilim.
Zaten fazla takipçimiz de yok şu an. yüz beğeni gelirse bunun ikincisini çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar öyle.
Bunu yüz beğeni gelirse ikincisini çekiyoruz.
Anam.
Tamam mı? Hadi.
Nasıl? Hadi.
Gelir mi diyorsun bize o beğeni?
Gelir.
Hadi bakayım buralar.
Hadi.
Prola, prolar arada bir istek atıyor arkadaşlar.
Yapıştırın beğenileri. İsteklerinizi kabul edeceğiz. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, isteklerinizi kabul edeceğiz. Ben de kabul ediyorum aslında.
Neredesin?
Bir kişi bana istek atmış, onu kabul ettim.
Mesela daha...
Bir, bir kişi video izliyormuş bizimkini. O, o bana istek attı ve kabul etti.
Evet arkadaşlar. Hoppa. Ve arkadaşlar baktık ki Mustafa bizi bulamadı. En sonunda videoyu durdurduk. Yanımıza geldik arkadaşlar. Bir dakikadır beni arıyor ya. Hadi neyse. Mustafa senin petin yok mu?
Dur daha çıkarmadım.
Petlerini çıkar, petlerini bak. Gördün mü? Benim petimin biri beş dört çok güzel. Ha arkadaşlar oyunda trade atabilirsiniz. Kabul de ederiz.
He, çıkardım petlerimi.
O kadar güçsüz müydü lan? <laughs> Neyse hadi gidelim. Gel bir yarış yapacağız seninle. Gel takip et beni.
Zaten az param var, ne yapayım?
Gördün mü beni? Gördün mü beni?
Gördüm seni.
Gökkuşağımı takip edeceksin hadi. Gökkuşağımı takip edeceksin hadi. Gel şurada bekliyorum seni.
Neredesin lan? Ha.
Burada bekliyorum. Gökkuşağımı takip et. Gökkuşağımın ucunu ver. Gel burada bekliyorum seni gel.
Dur ben mavi ışık takacağım dur.
Aynı ben gibi dur.
Mavi ışık takacağım dur.
Tamam aynı ben gibi dur hadi. Evet arkadaşlar.
Mavi ışık taktım.
Oyunumuzda kodumuz yok. Ya kodlar zaten sadece şey veriyor. Ne oldu, ne oldu kardeşim?
Ana benimki renkli oldu.
Aferin. Sende de benimkinden varmış bak.
<laughs> Mavi gösteriyordu ama renkli.
Mavi gösteriyor. Aynen seninki de.
İstiyor öyle.
Seninki gökkuşağı değilmiş ama. Dur bakayım bir trayısına. Ha, arkadaşlar burada işte bu basit. Basık.
Anomali. O da elektriği.
Hmm. Mustafa'nın taktiği güzelmiş. Neyse gençler neyse. Şimdi yarışa başlayalım Mustafa. Hazır mısın? üç, iki, bir başla. Da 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 da.
Ne yaptın oğlum ya?
Gittim.
Sen uçuyorsun ama ha. Benden hızlısın sen.
Hani lan duvara yaslan o zaman gel. Gel benim gökkuşağımı takip ederek gel. Neredesin lan, göremiyorum seni. Ha geldim.
Sen de benim gökkuşağımı takip et.
Gel gel gel. O duvara değil, gel gel. Gidişe bak, gidişe bak, gidişe bak. Arkadaşlar Mustafa bulalım. Gene kaybolmadın değil mi?
Lan kaybolmam ben ya.
He kaybolma. Beni iki saatte bulamadın. Hiç kaybolmuyorsun sen. Ha yalnız hız, yarışlarda da iyi hızlıyımdır. Arkadaşlar bazı arkadaşlarınızın isteğine göre Cars Simulator istemişsiniz. Cars Simulator'ı yakında çekeceğiz. Cars Simulator'da biraz büyü, büyü, büyüyeceğiz. Ha bir de haberiniz olsun böyle e, sıfırdan başladığımız oyunlar da olacak. Mesela bu oyunda çok hızlıyız. Cars Simulator'da da bayağı biz sevdiğimiz favori bir oyunumuz.
Evet.
Cars Simulator'da favori bir oyunumuz. O yüzden yani şey haberiniz olsun. Şuradan bak şunu
Anlamadım niye bu küçük rampa koymuş anlamadım.
bunu baştan söyleyeyim size. Şey biz yani bu videolarda hep gelişik olarak gelişmiş olarak başlıyoruz.
Büyük rampa koyması lazımdı. Bununla... Ha.
üç yüz lazım var.
Bir de arkadaşlar şey bazılarınız yorumlarımıza yazmış.
Da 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 da.
Robux kullanmayacak mısınız diye yazmış. Arkadaşlar biz Robux kullanıyoruz ama Robux'suz eğlencesi olmuyor ya. Yani biz normal hayat oynadığımızda, video çekmeden oynadığımızda ben de yes'e bastım.
Hızlan. Go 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 go.
Bir yes'e yarışa girelim bir tane. Bir yarışa girmeden olmaz.
Ben kimi geçeceğim acaba?
Ya, beni geçersin gibi geliyor ya. Şimdi sen benden biraz daha hızlısın ya.
Süre geliyor.
iki yüz otuz iki speedliyim ben. Sen benden biraz daha hızlı speedlisin. Bak beni geçtin, beni geçtin. Beni geçtin.
Lava düşünce canın gidiyormuş bu arada.
Onu Allah geçtin ya.
Anam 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 anam.
Boing. Tamam neyse.
Ya birinci olan ben değilim bu arada.
Ben de değilim ya. Ben de birinci olamadım hiç. Neyse. Arkadaşlar başka ne göstereyim ben size şimdi. Ha bu oyunda altı yüz şey veren bir yer var. Arkadaşlar trade atabilirsiniz. Mustafa gel birbirimizi bulalım. Aynı zıplama yerlerine gel.
Zıplama yerleri nerede? Ha şurada mı?
Bakayım neredesin sen bir? Hmm, neredesin? Dostlar bak. Size göstereceğim çok şey var bizim bu oyunda ya. Çok. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın yani. Lütfen yapın bunu. Çünkü biz e, günde at, her gün atmasak da video böyle en az haftada bir kere atarız, bir kez atarız değil mi? Değil mi Mustafa?
Evet.
Bizim yanımıza da biri geliyor böyle. Evet bak bu, ben, bu benim arkadaşlar. İsmimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar ikisi de atarsınız. Kabul ederiz. Ee, Mustidi kabul, et, kabul etmeyebilir. Mustidi yazan ama Halil bu Halil kesin kabul eder arkadaşlar. Buradan bakıp istek atabilirsiniz arkadaşlar. İşte videomuz bu kadar süre arkadaşlar. Videomuzun sonuna geleceğiz ama size gelmeden önce bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir yer var bu oyunda bak. Gidiyoruz arkadaşlar. Tam burası değil. İşte geldik. Neyse arkadaşlar şurada biz bir zıplayalım kocaman. Ha siz ilk önce zıplamanız küçük olacak, haberiniz olsun arkadaşlar. No diyelim yarışa kardeşim. Sonra yarışırız. Hmm, başka ne seçelim? Ha bak burada altı yüzlük var arkadaşlar. Oyunda dört tane falan bir şey var. Böyle yerler var, altı yüz veriyor. Hatta bir tane ada da sekiz yüz veriyor. Ben o adayı çok sevdim arkadaşlar. O adaya çok çok giriyorum.
Öyle Benim tabletim odasına.
O adaya çok... Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ha bir tane daha var. Onu da göstereyim isterseniz. Yorumlara yazmışsınız. Siz simülatörde şeyleri gösterir misiniz diye. Gösterelim hemen. Pau uçalım. Ha arkadaşlar bir de burada işte. Tamam gördünüz mü arkadaşlar? Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar ve hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğen, bildirim tuşunu açmayı bir de be beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Neredesin en son bir arkadaşlarımıza gösterelim seni.
Hoppa, gördüm. Ha, arkadaşlar son olarak karşı karşıya duralım. Belki bir istek atarsınız. Kabul ediyoruz. Oyunumuza girmek hemen her zaman açıktır arkadaşlar. Giremediyseniz her zaten YouTube çekeriz. Eğer benim bizim oyunda olduğumuz zamanlar bilin ki biz YouTube çekiyoruzdur. Görüşürüz canlar.